Karşı takım strateji yapıyor, bunlar boş. Çünkü savunmayız oğlum. Saldırı değiliz ki. <laughs> Muja bak. <laughs>
C'de ses yok.
E, mid'de ses var.
A yok.
Bir de
A boş.
Window var.
Bunlar B gibi.
Window
Hızlı
drone geldi.
kalabalık.
B gibi.
Aynen B'ye girecekler galiba. Smoke'ladım window'u.
Ayağım kaşındı çok fena. Dash
Girdi
B oynadı.
attı.
be.
Geldi B.
Bu wall ne lan?
Beni işaretledi. B girdiler, kuruyor. B kuruyor kanka.
Güzel bol. Semih çıkalım bence buradan. Long boş.
B önü var. Smoke var, atacağım, basalım mı bir?
Sağ sol temiz.
Ölüyordum lan.
Otur abi.
Sağda biri. Kesin window ya.
A'dan geldi. A-Link, A-Link, A-Link.
Oha lan.
Link çok iyi. Çok
Helal lan
Ben bunu
iyi.
Kero.
duymuştum da.
Helal la.
Helal olsun.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim, bu ses yaptı. Bekledim bekledim gelmedi.
Karşı seç. Berk <laughs> Berkan'ın attığı bola bakar mısın ya?
Kanka eşek amına.
Ceyhun bir dakika, Ceyhun koşuyor.
Cezum koşuyor. Flash atabilirim buradan ama.
Tek tek adam, tek adam.
Arkası boş.
İki oldu. İki, iki Ceyhun.
Kanka
Görmedim yani.
Smoke istiyor musun Cezum'a?
kalasana ada.
Yok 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 atma.
Ay pikle pikle.
Orbalo Ceyhun'dan.
Tamam.
Sova geride. Helal lan Kero.
Çok iyisin.
Kaçtım, bomba burada. Drone çıkartıyorum Semih.
Çekmişler Ceyhun bir.
Bir
Vandal alın Ceyhun.
Çıkar.
tane geldi Semih, işaretleyeceğim onu.
Window, window tarafı evet.
İşaretledim. İki tane. İki.
Gardını var o adamın Ceyhun'daki.
C uzun da, C uzun da. Bir saniye.
Lan biri Ceyhun gardın.
Bir tane daha önümüzde Semih. Net. Net info.
Flash'ım var Windows'a isterseniz.
Jet'i gördüm. Atsana.
Ya burada C uzun da.
Window tarafına doğru attım biliyor musun?
C girdi, C girdi, C girdi, ikisi de C.
Yani.
C girdi.
Gideceğimiş lan. Nice.
Al abi vandalı.
Helal.
Helal lan size.
Bravo.
Nice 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 nice.
Aynen trap'im varmış, tamam.
Var, ok geldi. Çıktı Azun. A geliyor.
Ay sal abi bana C'yi.
A geliyor. A geliyor. A geliyor.
iki A var.
Smoke istiyor musun? Long tarafına attım.
Az short atsana.
Short'a mı?
Fast. Çok fast.
Dur, aa, çok atamadım ki.
A A hızlı A hızlı hızlı A.
Attım bir tane. Long attım.
N T kanka.
Site bir.
Sa Girdiler.
Karşı bir şey yapamıyor ya. Oğlum kafasına sıkıyorum anasını satayım yani.
A çok koşuyor girdi.
Oğlum info versinler ya. En kötü sapmadı oğlum. Modlar uğraşmayın. Sorun yok. Sap sap sapla uğraşmayın ya, modlar uğraşmayın.
Side'e flash'im var. Attım düz.
Sağda biri.
Side'a.
Çok darlıyorlarsa.
Site default bir.
Öldü bir tane.
Default da biri. Biri sağ.
Hadi Muj baba.
Biri sağ.
Muj baba.
Nice, öldü o. Kameram varmış baba.
Solda biri de.
Evet, side'da.
Helal.
Öldü. Pikledim Andrev'ına.
Solda. Default'ta default'ta.
Side.
Short'a kaçtı. Yerde kesin dalgaları vardır onun.
Short'a kaçtı duydum.
Taret var.
Bunun da var.
Allah kahretsin.
<laughs>
<laughs> Smoke
<laughs> Oğlum.
Map'i açayım.
açtım ya bir de.
Andaki.
Flash attı bana baba.
Öldün Kero.
Baba.
Uzun girdi.
A'ya dönüyorsun.
Çok iyi.
Altında.
Bir tane daha uzun, bir tane daha uzun.
Uzun da bir.
Long'u smokladım.
Çok iyi. Giremediler.
Geri gidiyor galiba lan.
Kaldılar.
B'ye dikkat. B sızmış olabilir.
İyi korudu he Serhat.
Peki Cihan, Cihan nereye bakıyordu peki?
Ben C T'den koşu döneyim mi? Dönüyorum. Başka birinden geliyor klavye sesi ya.
Hala geliyor mu?
Yok.
Dur şu an bir şey yok.
Late A mı oynayacaklar ya acaba tekrar?
Büyük ihtimal ya. Aa, Windows'a dalga attı. C olabilir. Ya da fake atıyor.
C-Long görmedim.
C-Long boşsa boş ya. Fake fake bu.
C-Long boş.
Fake bu. Fake bu.
C-Long boş.
Yine oynayacaklar belli.
A'da ses var. Yo sen misin, dur.
Heaven geliyorum.
Var mı?
Korktum. Şu an yok ses.
Heaven geldim. Ne yapıyorlar oğlum ya? Short'a bakıyorum, cross'uyum.
Aa, A geliyor. Ok geldi.
Göstermiyorum short'a, late peekleyeceğim.
Tamam. Benim kontağımla piklersen.
Ben de dönüyorum.
Tamam.
Bu da fake olabilir bu arada.
Aa Heaven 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 Heaven. Helal.
Ölü.
Short.
Bir tane daha
Helal Çınar.
Side.
vurdum. seksen vurdum ya.
Nerede?
seksen vurdum. Helal.
Helal lan bo. Nice.
Helal lan Baho Verist.
Oğlum ne İsa ne timing atmış oğlum ya.
O.
B'den sızdı galiba.
C uzun çek.
C drone, C drone, C drone.
Hızlı girecekler C o zaman.
Arkası ok, ok gösteren yok. Öldü.
Girdi
Çok dikkat.
Bomba gel gel, bomba T B'de
girdi girdi girdi.
Bomba bomba
Girdi girdi. C deşledi
gelsene.
geliyormuş baba.
site'da.
Geliyormuş.
Fred. Site'da deşledi.
yüz beş vurdum.
Flash'ım var side'a doğru.
Samanlık yüz beş tek başına.
Attım. Kör.
Saman öldü.
Site'da site'da.
Bir tane daha var, bir tane daha var side.
Site'da Fred. Fred site'da kanka.
Bir tane
Site'da site'da
Side'da side side.
daha var.
site.
Kanka ben bombadayım.
Side'da otuz dört vurdum.
Girebilirsin.
Lan bıçaklarını sikeyim. Ah! Atom F P S ikinci demiş. Lego Jet büyüktür Fresh Jet. <laughs> Sağ klikleri açayım göreceğiz. Vertex abone olmuş aramıza hoş geldin. Aldı kere aldı. Kero sovası mı Fred Jet'i mi? İki mermi.
Kim verdi?
Oy!
Buna koyayım.
<laughs> Şu
Eline sağlık da.
Helal lan sana.
Ne yaşandı?
anasını sattım reload'unu yapsam var ya.
Lan vandal al, vandal alsana Kero, vandal alsana.
Çocuk amına.
Neredeydi oğlum? Yok. Vandal yoktu.
<laughs> Hatta kal.
Guard.
Ok geldi, ok kırdım.
Bakın şimdi.
O da kırdı.
Samanlık var kanka bir tane.
Şok ok atacağım bir tane.
Kero pikliyon sanıyorum kankam ya.
Helal.
İşte dedim ki koruyamam dedim. Spectrum var dedim.
Tamam da kol atarsın bari amına koyayım.
Dinlemiyorlar.
Adam direkt bana pikledi.
Samanlık bir, duyamıyorum ki. Samanlık bir, Ceyhun'u kaldırmaya gelecek.
Ya of. Of. Ama Kero kesiyor sanıyorum
Ice alıyorum.
Yankı yapıyor abi, ses yankı yapıyor ona göre.
abi. Korkudan sağa bas, sağ kliğe bastım direkt.
Ya Bahadır amına koyarım ha.
Benden de olabilir ya bu arada. Bir düşünüyorum da.
Bahadır ya.
Senden gelmiyor ya.
Net net Bahadır. Senden gelmiyor oğlum hiçbir şey. Adron.
Bahadır tuşluyu alsana şunu, salak mısın? Kimden geliyor şu an? Bak klavyesi geliyor.
A yakın ok geldi.
Kanka az önce benden gelmiyordu.
A var. Bir dakika. iki A. Site bir.
Ah lan.
Ah. Cevap da vermiyor ya harbiden ya.
Tam arkanda biri. Gitti çıktı.
Helal lan bu. Bahadır mikrofona bir basılı tutar mısın?
Kanka basık şu an bak.
Bir klavyeye bas şimdi bas.
Otomatikte. Bak basıyorum.
Oğlum tuşluyu al diyoruz sana, hala otomatikte diyorsun. Salak mısın amına koyayım?
Klavye seslerin geliyor.
Şeyden ne geliyor ama?
Gelmiyor kimseden.
Oğlum kimseden gelmiyor Bahadır'cım.
Buradan da geliyor.
Ben
Anlamıyor musun?
iki tane window var.
Azun bir.
İki window var. B oynarlar.
Kere B oynar döndü.
iki Azun. Birine yüz otuz üç vurdum.
B-ball geldi.
yüz on vurdum midde iki.
N T.
Eyvallah. Heal
Window'a dikkat.
iki B girdi.
aldı, heal aldı.
Çok iyi.
Nice.
Midden kaldır, garajı kaldır, git garajı kaldır.
Oy! A'dan da kaldırabilirsin.
Heal'in var mı Bahadır?
Heal de var. He Keşke şeye gitsen.
Tamam C'den kaldır cidden.
Bahadır heal de lazım bana. Önce heal at sonra kaldıralım.
C var, C var.
C site'de adam, C site'de. Beni kaldır hemen ulti basayım.
Bekliyor o zaman bir şey diyeceğim. Bekliyor sizi.
Drone açtı.
Çektim volo, çektim volo. Öldüm bak.
Öldü bir.
C uzun son.
Nereden basıyor?
C uzun.
C uzun, C uzun.
Bozdu. C uzun sol.
Çok
O da öldü.
Nice.
iyi be.
Bravo.
Baho helal lan.
Legolas. Legolas. Helal Lambo.
Yine
Aslında ama gerek var mı?
Garajı salabilirsin, trap var.
iki A. iki A var. Killjoy'la Sova'yı gördüm.
C uzun boş. Bak yine yankı yapıyor abi.
Short drone. Geldi short hızlı. Ulti bastı Killjoy. Kıracaksın mı?
Flash'ım yok.
C dikkat, C dikkat.
Koru beni, koru beni, koru beni.
T P
C girdi, C girdi, C girdi.
Koruma beni, koruma beni.
Kuruyor, C'ye kuruyor.
Tamam.
Ben diyorum ki niye gelmiyor harbiden ya?
Kameram var, gelin teki kameram var.
İsa kesin gelecek ya.
Okum var.
Kesin gelecek.
double girdi, double girdi, double girdi. Çıktı bile herif.
Biliyorum ya. Biliyorum ya. İsa, İsa ise gelir abi.
iki double herhalde.
C tarafa smoke attım da.
Yakın. Ya bunun da bıçaklarını sikeyim.
C T pushladı.
Nasıl bir sağ klik bu ya amına koyayım.
Ah.
Kimden?
Yalnız benim kulağım sikildi bu arada.
Bir şey diyeceğim. Bu Çınar'dan mı geliyor acaba ya? Çınar.
Çınar'dan geliyor kanka, Çınar'dan geliyor. Allah için ya.
Çınar.
Benden nasıl geliyor ya? Bir dakika.
Bir bir şey diyeceğim.
Bas bakalım, bas bir klavyeye.
Çınar bir tuşa basılı tutarken ateş etsene bir.
Bak ne sesi geliyor biliyor musun Çınar? Kulaklığındaki ses geliyor bize. Mikrofonuna yansıyor ses.
Bir ateş et, bir ateş et.
Harbi mi diyorsun? O nasıl
Evet.
Çınar bir ate... Dur dur Çınar bir ateş et.
oluyor ya?
Tuşa basılıyken oyundan.
Bekle ateş edeceğim.
Bahadır özür dilerim.
Dur dur ateş etsin o zaman anlayacağız.
<laughs> Ben de diyorum acaba benden mi geliyor?
Ne ama aldınız amına koyayım ya.
Bekle.
Kulaklıktaki ses mikrofona yansıyor.
Yo Bahadır sen ateş et. Oğlum gelmiyor.
Bunlar da bence abi.
Arada. Ben konuşunca mı geliyor acaba?
Televizyon operatör. Geri dönüyordu.
Bence bir pause alalım, onu halledelim. Mid var, mid var.
Tamam. B mi?
B duvar.
Geldim.
Hmm.
Oynuyor, B oynuyor. iki.
Double'da sızacak biri muhtemelen. Titus öldü bir.
B bir öldü.
B kuruyor.
Ya çeviriyorum şeye.
B'ye bastı adam.
Yanına geleceğim bu.
Robotu kırdım döndüm arkası. A-Link geleceğim ben de.
A-Link'te bir şey diyeceğim. Adam vurdum. Beni A-Link düşünüyor.
Tamam.
Kero şok dartın var mı?
Geç oynayayım o zaman. Yok hiçbir şeyim.
Tamam. Ba oynuyorum.
Ok geliyor iki saniye. Ok atayım bir tane.
Oynuyorum ba. At. Onlar beğeni büyük ihtimal ya.
Site bir.
Burası Vollo, burası Vollo. En arka dikkat.
Biri site.
Az siktir. Yüz vurdum ya. Helal.
Oğlum var Kerim'in.
At.
At bolu çöz abi.
At volu çöz.
At bolu, at bolu. At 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 at.
Ananı sikeyim.
Ama o var işte. Bir tane daha vardır. Ah be. Vursam var ya.
İkisi de be- solda. Sol alt.
Enti enti.
Süper.
A üç.
Of. Aptal gibi oynadım ya.
Short'a flash'ım var.
A lobby. A P.
A'ya dönüyoruz.
Gelme. A uzun yakın.
Long'a flash'ım var.
Giren yok ama.
Bir A uzun. İki A uzun.
Atıyorum flash'ı, ister misin?
Atma. Hayır hayır atma. Bana bait at. Bana bait at.
Tamam. Ama şey orba aldı.
Orba aldı. Bir C uzun da.
A uzun kaldırdı. üç A uzun.
C uzun geri döndü.
Operatörle bakıyorum.
C uzun geri A gidiyor.
Hala geliyor ses. Kafayı yiyeceğim. Bir an bu kadar kötü oynanabilirdi harbiden bu arada.
Daha.
Çınar bütün sesler geliyor. Çınar. Her şey geliyor. Bütün ateş sesleri geliyor.
C Celong giriyor.
Abi iki samanlık var. İki samanlık var.
C girmiş.
Bir C girdi. C iki saat iki C.
Celong girdi.
Flash'ım var.
Side'da side'da. Dedi side'da.
Side flash'ım var.
City pushlar. Hemen solda vandal var.
Tamam alacağım. Ama buraya wall geldi ya.
iki. kırk dört vurdum.
Ah be. Onur beş de atmış. Lego İzmir Forum'a geliyor musun? Geliyorsan foto.
Gelin bana.
Var. Neredesin?
Evet şöyle.
Uzun bir.
yüz on vurdum. Sabaya yüz on vurdum short'ta.
iki A lobi.
A'da mı kardeşlerim?
Kaçıyor abi galiba.
Bir tane
Bir tane daha ağzım
Bomba düştü.
daha A.
var. Bir ağzım daha var.
Bombanı istemiyor. Ay tepe attı.
T P attı.
Benim de ultim var. C'den info alayım mı? C arkasına ulti attım.
Al.
C kuruyor, C kuruyor.
Ha, kuruyor.
Harbi mi lan?
Vurdum birit.
Paranoya da var.
Geliyorum.
Bana smoke attılar. Sağ tarafa flash atıp bir şeyler deneyebilirim ama sizi bekleyeceğim.
Şuraya flashlayacak kanka, ona göre oyna.
Bel. B'den vurdu kanka.
Atıyorum flash.
At oyna sen, at oyna.
Arkam geldi. Evet.
Oho.
Sonra abi.
Biliyorum biliyorum da.
Boyu yetmedi.
Hadi bari gelin anasını satayım ya.
<laughs> Ah enti. Çiviyor.
<laughs>
Ha.
A yok, atamadı.
At sumo. Koy valı.
Attım.
Aa ilerleyin yavaştan.
Ben çekiliyorum.
Tamam çekil. Ya ya Berkan siktir
Uzundan gidiyorum.
Short'a dikkat.
git ya.
Sen neyim?
Hızlandırmanız lazım. Fake'i make yemediler amına koyayım.
Solunu aldım.
Hepsi hala A'da ya herhalde.
Heaven'ı smokladım. Heaven'ı smokladım.
Yo boşmuş. Boş, nice.
City kalabalık.
C T bir.
City var.
Drone atacağım.
Heaven var. Okey.
Heaven var. O Heaven'da.
Smoke kaç saniye?
Bir, bir saniye. Geldi.
City atsana reis.
Nereye?
City.
C T var.
Attım.
Arkaya bakan var mı?
Heaven sağda bir.
Trap var.
Heaven sağda.
Trap var arkada.
Heaven sağ bir.
Heaven'da iki var.
C T çıktı.
C T çıktı.
üç. üç C T.
Heaven.
Bunlar öldü.
Nice.
Wall kurdu kanka Sage.
Double door'a dikkat edin mi? Vandal aldım.
B'de Sage. Yok Sage sağdan pikliyor, sağdan pikliyor.
Double door window var.
Semih.
Double door window var Omen.
Sağda kanka.
Çevirelim bence B'den ya. Gelin C-Long toplaşıp oynayalım.
Kontak çevirelim aynen.
Smoke atabilirim window'a.
Sen lurk al tamam. Sen lurk al Sero.
Cihazın yakın dikkat şuraya arkaya. Trap var gelemez yakına da sola girer.
Tamam. Tamam. Tamam pikleyeceğim ben onu. Vandal'ım var, giderim ben de.
C T'ye double door smoke var.
Okum geldi. Gadaku atarım C'ye.
Tamam bekleyelim. Az bir yaklaşalım Kero'cum.
Söyleyeyim bana.
Go at Gatok'u.
Atıyorum.
Koşuyorum direkt. Direkt koşuyorum. Direkt koşuyorum.
Smoke yok, dash atamayacağım o yüzden.
Ok gitmedi tam.
Side arkası, side arkası.
Side arkası.
Helal.
Ölü.
Vandal var. Helal.
City bende beyler. Adam City'de.
Helal.
Çok iyi.
Nice. Helal lan.
Guardian var.
Nice oğlum.
Nice nice nice.
A yok geldi.
At smoke'ları şeye. C'ye.
Boş bro. Görmedim. Hiçbir şey görmedim.
Attım. C T'ye de attım.
Boş C gel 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 gel. Serhat istediğin gibi oyna, özgürsün.
Double door'a dikkat.
C T geldi biri.
Arkayı aldım.
Arka gelemez reis.
Tamam C T'ye bakıyorum ben. Double door alın.
Mid'de pusuyor biri.
Ay.
Tamam sorun yok. Satmayalım. Deneyebilirler çünkü.
Double bende. Bizim arkaları tutacaklar.
Arka var arka.
Tamam biz C T'ye pushlarız ya. C T bir, C T dinkli biri.
Arka geliyor.
iki C T.
Bir tane daha C T var.
Kayarak vurdu ya.
C T.
Arka.
Berke'ye bakın buna.
Çok uzakta. Yeni geliyor.
Ay.
Çözemez ya, çözemez.
Çözemez herhalde.
Patladı patladı.
Aynen.
Nice ama ekonomi var ya. Josh iki oldu.
Geç oğlum.
Cihazın yok geldi. Açılabilir cihazın beyler şu an.
Şey, Killjoy taret koydu. Semih yakın.
Tam daha iyi.
Smoke iste benden.
Alarm bot. Alarm bot koydu. Alarm bot var altında. Tam altında. Burada da şey var. Kaçtı C T'ye kadar.
Ya beni işaretledi.
C T'ye kadar kaçtı.
Attı mı smoke? C'ye yürüyün yavaş yavaş.
Attım.
C'ye yürüyün yavaş yavaş.
Heaven'a doğru. Mid pushlamış olabilir. Döndüm.
Hayır hayır mid'imiz yakın.
Shift'leyim.
Hızlandırmanız lazım.
Flash'ım var sağ tarafa.
beş tane var backside'da sola.
Sağ tarafa flash at.
Tamam giremezseniz çevirin. Sıkışıksa sorun yok.
Semih window'dayım.
Attım sağ tarafa flash.
Tamam.
iki C T, iki C T.
Smoke attım sana.
Vurabiliyor musun?
Oğlum lan.
Çözer şu an. Pinleyin kanka bombayı.
Dinliyorum.
Pin pin pin. Double'a bakıyor biri.
Güzel. Çözememiş galiba lan.
Yedi, bir daha bastı.
Ah be. N T lan Sero.
N T be.
Bahadır ağzını sikeyim. Mikrofona bassana. Sesi niye gelmiyor hiç oğlum? Alo. Bahadır.
Şimdi de dilini yuttu amına koydu.
Mikrofonu bozdu o. <laughs>
Bahadır.
<laughs>
Bahadır.
Kanka suç bende değil de amına koyayım, benim micimi bozdunuz.
Ne yaptık mikrofonla? Bilgisayarına bağlanıp mikrofon ayarlarını mı bozduk?
Hayır hayır.
Uzun okladım.
O mid pushlamış.
Beyin açıldı.
Double door drone. Double door var onun.
B Walker'da.
Üstüne atladı.
Ah be, vur onu. elli beş vurdum, evin altıydı.
Backside. Hayır ama.
<laughs> N T.
<laughs> Lan bir tane atsam, İsa'yı da tek atsam çok güzel olacaktı ya. Çınar, C'ye smoke isteyeceğim.
Efendim.
Tamam dur.
Operatör operatör A'da.
Serhat'ı göstermesin.
Buradan gider mi?
Serhat bir saklansın.
Ağzın kaçtı operatör.
Gidiyor. C T'ye smoke atacağım.
Site'de adam.
Tamam güzel. Serhat
Canı çok az.
C C T.
pikleme. Kero C drone at. Kero C drone at. Serhat kal öyle. C'ye smoke at şimdi Çınar.
Attım. C C T'ye smoke.
Kero drone'dan sonra okunu da at.
Tamam. Backside'de iki. iki.
Tamam güzel, okunu da at. Gördü. Oynuyoruz buraya.
Heaven'a smoke attım.
At.
Oynadık.
Basıyorum.
Boş burası. Helal.
Çok iyi.
Nane
Bu
Tamam sorun yok.
şimdi.
C T'ye agresif almayalım mı?
Alarm botu bıraktı.
Kaçın kaç uzuna kaç.
Alarm botu bıraktı.
Uzuna kaç.
Geri çıkalım. Geri çıkalım. Helal oğlum.
Helal. Ananı sikeyim.
Sağda. T T çıktı biri. Site'da back side'da şu an biri.
Double öldü.
Çözüyor çözüyor
Ananı.
Çözüyor lan biri.
çözüyor iki çözüyor.
İşaretle işaretle.
Bravo.
Helal.
Helal.
Nice. Nice. Let's go.
Ben yok oldum ya bu arada.
Harbi amına koyayım.
Çok iyi.
Ne?
Smoke'ları attım.
Öldü side arkası bir.
Nice oğlum.
Çok iyisin.
C T C T. Ah be.
Garaj garaj garajda beyler biri garajda biri.
Backside'a flash attım. Kör o, kör o.
Garaj öldü.
Çok iyi.
Helal. Revive'i var Bahadır'ın.
Neredesin?
C T'nindeyim.
C T bir.
Neyse kaldırmayayım.
Tam.
Vay amına
C T bir.
Bir basmadım.
koyayım.
Garaj temiz.
C T'ye smoke var mı bir tane daha?
Arka gelir mi?
C T yok on beş saniye.
Gelemez arka.
Helal.
Nice.
O da mid ya da arka. Mid ya da arka.
E, mid gördün, window gördün.
C T boş. Tamam indi.
Haritadan gördün.
Operatör. O A P sevinecek büyük ihtimalle. Vurun onu. Ulti açtı
mister Jamaican abone
Bıçağı açtı.
oynuyor galiba.
olmuş. iPoach sekizinci eklemiş.
Long
Ceyhun Ceyhun geldi oynuyor.
Berkin Prime abone olmuş.
long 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 long.
Aramıza hoş geldin kardeşim.
Gel
Helal. Ultisini aldı, güzel oldu.
Çok iyi.
B R T K altmış yedi on bir.
Tamam. C T tarafına atacağım.
Ok.
Smoke'tan vurdu ya beni.
Oku kırın ama ya.
Tamam gelin C'ye.
İlk sağa bakacağım.
Sahaya flash'ım var. Ha, gerek yok.
Platform görmüyorum. Sağ boş. C T'ye falan kaçmışlar.
Double door var, double door var.
Double door'u kapadım.
Abi vur direkt beni kaldırmaya oynasana.
C T'ye flash'ım var.
Nerede?
Sage Zeus'undan kaldırmaya gelsene beni T B'den.
Double wall kötü amına.
Flash smoke'ladım.
Arka.
Zeus'un geldi, arka
Arka geldi,
Double door'u.
geldi bir de.
arka geldi.
Silah vermeyin.
iki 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 arka, iki arka.
Silah alacak, silah alacak. Koy parayı gidelim.
Double boş, double boş. Double'a toplansana. Aa bir var ya. Ok göstermedi.
Ya kör oldum ya.
Ne yaptım oğlum?
Ulan eko verdik ya.
C T tarafına basarım. C T'ye Ev- Heaven'a
C öldü.
Her kere.
smoke attım.
A ateş ediyordu biri.
Double door bir. Backside bir. iki C.
A'daki Jane tareti falan var.
Heaven'a attım bir şey diyeyim ya.
Kero ne yapıyor lan? Kero C'yi oynuyor mu ne?
Bunlar gitti.
Ha oynayacağım kanka. Gireceğim hatta şimdi.
Beni biliyorlar.
Tamam oynayalım A'yı biz de.
Double door öldü.
Uzun dinkli sağda.
C side bir tane de.
Dinkli o. Kaldır Bahadır.
Cross koyuyor.
Koru oğlum.
C'de kaldırdı onlar
Helal lan,
Çok iyi.
da.
nice.
C'de kaldırdılar.
Var bir tane daha var.
iki C.
iki C'ler o zaman.
Site'da.
iki C'ler o zaman.
Tek A.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Smoke işine dikkat.
Aa short short. Nasıl geçti oraya?
Niye geçemezsin ki?
Ulan baksam aldım eli ya. Of. Kanka C T gördüm ben adamı. O yüzden.
Yo.
B pushlamış.
Double double pick attı.
Double düz pick dedi.
Körüm.
Orada da pick, orada da pick. iki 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 iki.
Körüm. Koşuyor orta. Double low. Oh.
Enti enti. Bir şey değil mi? Eko'yu verdik. Maç gitti.
Bonus mu?
Ay yok yok. Eko verdik ya bir tane az önce.
He.
O, on bir on olacaktı ya.
Doğru.
on üç, on üç dokuz.
ona dokuzda verdik ya.
Şimdi neydi map? Ne seçmiştik lan? Map ne seçmiştik? Pika ben C T.
Hmm.
Ascent. Şu an Ascent.
Ascent.
Tam saldıranız.
Günaydın.
Biriniz geçse ya kanka ha.
Alo, ne zaman başlıyoruz ilk maça?
Başlayacak direkt ya.